Herkese merhabalar, Evim Kanada YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sedat'la dedik ki bir ev sahibinin e, bir emlak yatırımcısı olarak görüyorsak ev sahibinin bu sürece bakışı nasıl olmalı? Birazcık bunu konuşalım istedik sizinle. Öncelikle ne yapması gerekiyor ev sahibinin? Piyasayı, trendleri ve evin olduğu bölgeyi çok çok iyi tanıması gerekiyor. Süreci bir business olarak görüp yönetmek en önemli, e, olmazsa olmazlarımızdan. İnanın ki kiracılarda problem çıktığında bu işin yüzde doksan dokuzu e, kiracının e, araştırılmasının çok çok daha iyi yapılmamasından kaynaklanıyor. Şunu unutmamamız gerekir. Bir kiracı bize yılda yirmi bin, otuz bin, elli bin dolar ödeme yapan ve mortgage taksitlerimizi ödeyen ve bizim varlık yaratmamıza da aracılık eden bir iş ortağımız. O yüzden bu paramız bizim kumbarada gün be gün birikirken, e, dediğimiz yani evimiz de değer kazanırken aynı zamanda da bu evimizin değer artışından hiçbir şekilde e, ortaklık yani kar istemeyen bir e, ortak. Kira seviyelerimizi takip etmek, giderleri iyi yönetebilecek durumda olmak da oldukça önemli ve kritik bir konu. Hepimiz biliyoruz ki bu multi-residential dediğimiz içinde üç beş tane, altı tane ayrı unit barındıran gayrimenkullerin tamamıyla e, ürettiklerini kiraya veren ve masraflara bakarak da mortgage taksidini ödeyen ev sahipleri var. Örneğin hani Toronto'da aylık kira getirisi yüz dolar bile fazla olsa o gayrimenkulün değerini yaklaşık yirmi beş otuz bin dolar kadar arttırabiliyor. En önemli şeylerden birisi de sonuçta ev sahibinin bu konuları yapmaya, güzel sonucu almaya yönelik gerekenleri yapmaya hazır olması, ya masraf eğer gerekecekse bu masraftan asla ve asla kaçınmaması. Tabii ki zaman da oldukça önemli bir parametre, bunu da unutmamak lazım. Hani ne demiştik zaten videomuza başlarken, bunu bir business olarak görmek ve bakmak gerekiyor. Hani yoksa hiç zaman harcamayayım, işte herhangi bir yatırım yapılması gerekiyorsa, bir tamirat yapılması gerekiyorsa ona bir bütçe ayırmayayım. Bu şekilde yola çıkıldığında çok doğru bir sonuç almak çok mümkün görünmüyor. Değil mi Sedat? Ne diyorsun?
Evet, aynen, aynen o şekilde.
Hani
Bu zaten evet, yani işe nasıl bakılması gerektiği konusundaki bizim fikrimiz bu yönde açıkçası. Yani bu işe bir business gibi bir e, kendi öz işimiz işimizmiş gibi bakmaz isek tabii ki sonuçta çok iyi olmayacaktır.
evet. Evet.
Elde ettiğimiz getiri kar ona göre e, farklı olacaktır tabii ki.
Yani ilk aşamada mesela evin hazırlaması derken hani neyi dahil edebiliriz bu evin hazırlamasına? Bu evin hani tertemiz, düzenli, düzgün bir şekilde.
Evin hazırlanması, evet, yani tabii ki Yaptığımız bir yatırımdan maksimum fayda elde edebilmemiz için öncelikle doğru kişilerle çalışıyor olmamız lazım.
Evet.
Burada tabii ilk aklımıza gelen nedir? Kiracımız. Kiracımızı doğru seçmemiz gerekiyor. İçeride bize yardımcı olacak olan kirayı. Ve burada e, tabii e, kiracımız dediğimiz zaman tabii ki doğru kiracıyı çekebilmemiz için e, evin e, en başta e, kiralama işlemine çıktığı zaman temiz, düzenli ve e, hitap ettiğimiz müşteri kesimine uygun olacak şekilde e, düzenlenmiş olması gerekiyor. Bunlar çok önemli. E, dolayısıyla gene burada demin Beril'in de bahsettiği gibi e, hiçbir masraftan ve zamanı harcamaktan kaçınmamak gerekiyor. Mesela en basit.
Şeyi hatırlıyor musun? Hani bu envanter azlığından dolayı piyasaya ne çıksa hemen kiralanır ya da hemen satılır diye birçok emlak danışmanı cep telefonlarıyla karanlık karanlık fotoğraflar çekmeye ve sistemimize M L S dediğimiz Multiple Listing Services database'imize yüklemeye başladılar. Sonuçta alıcılara baktığımızda e, bir evi beğenip beğenmediklerine ilk otuz saniyede kırk beş saniyede karar veriyorlar. Yani o resimlerle yola çıkıldığında beğenilme şansı yok. Hani
Tabii burada ev sahibinin kaç-, kaçmak istediği nokta ne aslında? İşte birincisi tabii ki zaman ayırmak. Gidip de profesyonel bir fotoğraf çalışması için zaman ayrılması gerekiyor.
tabii bütçe ayrılmak.
Küçük de olsa bir bütçe ayrılması gerekiyor. Bütün bunlardan e, bir şekilde kaçınmış oluyorum diye düşünüyor ama aslında çok da e, hata ediyor sonuçlara bakıldığında.
Biraz daha e, showing saatlerinin doğru ayarlanması konusunda ne diyorsun?
Evet, bunlar aslında ince detaylar gibi görünse de fark yaratabiliyor. Mesela showing saatleri, Kanada gibi kışın özellikle soğuk ve karlı olan e, günlerin çok olduğu bir ülkede e, gidip de bir showing e, için, yani evi gösterme e, randevusunu e, işte akşam örnek olarak beş altı ayarlamak hata olabilir. Niye? Bir kere o saatte her taraf kalabalık olduğu için kişinin oraya ulaşması zor olacaktır. E, zaten dairenin içine girdiğinde halihazırda yorgun ve bıkkın olacaktır ve evi tam olarak inceleyemeyecektir veya gelip e, daireye çıkmayı beklerken başka e, oradaki ev sahipleri ve kiracılar birlikte asansörü uzun e, bir süre bekleyecektir. Bunlar hepsi o evden potansiyel adayımızı soğutacaktır.
Hı hı.
Hani bütün bunları hani gidip de biz dersek ki işte yalnızca öğleden sonra şu saatler arasında, hafta sonları bu saatler arasında evi gösteriyoruz. Hem bu tür riskleri minimize etmiş oluyoruz. Hem de aslında biraz da tok satıcı görüntüsü veriyoruz. Yani bizim zaten malımız güzel, e, alıcısı bir anlamda hazır. E, bu saatler arasında gelip görmek istiyorsanız e, biz,
Yani belki potansiyel birkaç tane potansiyel olabilecek e, kiracı adayı kaçırabilir. Yani o showing saatlerine uymadığı için oradan.
ama oraya yorgun bıkkın gelmiş bir kiracı adayı zaten belki de aday değil diye düşünüyorum ben açıkçası.
Tabii bakış açısı. Peki şimdi hani en önemli konu hani bence burada e, tenant e, due diligence dediğimiz süreç. Hani bir mortgage broker olarak da senin çok daha farklı baktığını düşünüyorum. Hani klasik bir e, emlak danışmanından çok daha farklı raporlara da erişimin e, var. Nasıl yapıyorsun? Mesela sen bir agent olarak ya da bir ev sahibi, bir yatırımcı olarak nasıl yapıyorsun? E, sana bir Bu due diligence sürecini? Hani rapor ne istiyorsun, işte ne bileyim, e, rental application'da özellikle nelerin doldurulmasına dikkat ediyorsun falan falan.
Evet, yani burada aynen dediğin gibi bu, e, süreci bir emlak danışmanıyla da yürütebilir ev sahibi ya da kendi yapmayı da tercih edebilir.
Hı hı.
Bu tabii ki, e, kişiye göre değişiyor. E, tabii burada hani işin olmazsa olmazları var. E, bir, e, kira başvuru formunun alınması, mutlaka skoru da gösteren detaylı kredi geçmişine, kredi raporuna bakılması, e, işte gelir belgelerinin alınması, kimlik, e, kopyalarının alınması. Evet, bunlar, e, zaten işin olmazsa olmazı, A B C'si. E, bunları aldığımız zaman da tabii, e, hepsi bir arada, e, full paket olarak gelmiyor. Gerekirse biz tabii, e, ciddi gördüğümüz kiracı adaylarına kendimiz bile yardımcı oluyoruz. Yani kredi skorunu alma konusunda, e, veya işte gerekli dokümanları düzgün bir araya getirmesi konusunda destek yapıyoruz.
Peki bu skorda hani mesela dokuz yüz elliye kadar mı çıkıyordu? Hani dokuz yüze kadar, dört yüz elli dokuz yüz.
dokuz yüze kadar çıkıyor. Evet, yaklaşık öyle diyebiliriz.
Hı hı. Hani altı yüz elli plus'a mı biz, e, daha çok muteber, okeydir diyoruz?
Evet, evet. Çünkü altı yüz ellinin üzerinde bir skor varsa, hani çok, e, genel olarak bakarsak konuya, e, genelde bir sıkıntı yok diye düşünüyoruz ama altı yüz ellinin altında bir skor varsa burada açıkçası ben hep bir hikaye var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Arkada bir şeyler olmuş zamanında, şu anda aktif olarak bir sıkıntı olmasa bile geçmişte bir şey var, bir hikaye var. Onu anlamamız, çok iyi anlamamız gerekiyor açıkçası.
Hı hı.
Şimdi bu hikaye ne olabilir? E, temelde ya zamanında işte bir takım, e, borçlarında gecikme olmuştur, bir takım sıkıntılar yaşamıştır kiracı adayı ya da bir sıkıntısı yoktur şu anda ama elindeki olan kredi kartlarını veya line of credit dediğimiz, e, kredili mevduat hesabını çok yüksek oranda kullanıyordur. Yüksek yüzdesini kullanıyordur.
Bunu zaten sen çok güzel anlatmıştın. Yani bir videomuzda çok güzel anlatmıştın.
Aynen, bunun için zaten buna özel bir videomuz vardı. Ha, bunlar da gene her iki taraftan da baktığımızda, e, bizim için aslında bir anlamda kırmızı alarm diye düşünüyoruz.
Hı hı. Peki şeye bakıyordum bir de, hani birkaç tane, e, başvuruda olmuştu. Araç kredilerine baktığın zaman çok farklı ödemeler çıkmıştı. Hani iki bin dolarlık downtown'da bir, bir oda condo için, e, başvuran bir kişinin arabası.
Aynen, aynen. Bu zaten hani, e, biraz düşündüğünüzde, e, aklınıza gelebilecek birkaç konudan bir tanesi. Belki her şey yerli yerinde görünüyor ama baktığınızda detayda işte iki bin dolar bir oda bir salon, e, daire kiralamak isteyen birisinin, e, bir Mercedes araba kredisi var. iki bin beş yüz dolar ödüyor ayda. Ha, buradan, e, ben ne anlıyorum açıkçası? Bu kişi aslında, e, gelirinin yetmediği oranda bir hayat yaşamaya çalışıyor.
Ne anlıyorsun?
Sosyal imajına, e, çok daha fazla dikkat ediyor. Kendi, e, işte finansal durumundan çok sosyal görüntüsüne, dışarı nasıl bir imaj verdiğine dikkat ediyor. Ha, bu kiracı.
Yani ev kirasını mı önce öder, araba taksidini mi önce öder?
Ha, burada zaten aynen, yani bunu söylemeye lüzum yok.
<laughs> Evet.
Tabii ki dışarıdaki görüntüsünü kurtarmak için araba kredisini ödeyip kirasını ödemeyecektir bu kişi. Ki zaten, e, bu tür, e, detaylara geldiğimizde, e, Hani ne yaparsak başta yapıyoruz.
Hı hı.
Anahtarları teslim edip de kiracı içeri girdikten sonra çok da e, yapılabilecek bir şey yok. Dolayısıyla bütün bunları komple bir e, büyük resim olarak değerlendirip de e, incelememizi yapmaz isek sonrası zaten e, çok geç olacak.
Evet.
Yani aynı şekilde yine kredi kartlarında çok fazla kullanım varsa, çok fazla sayıda kredi kartı varsa bunların hepsi aslında kişinin gücünün yettiğinin çok ötesinde bir hayat yaşamaya çalıştığını gösteriyor. Çünkü çalıştığını diyorum bir noktada çünkü duvara çarpacak.
Evet.
Bunu belki kendisi bile farkında değil ama bizim bunu görüp e, önlemimizi almamız gerekiyor.
Tabii. Almamız gerekiyor. Peki hani
Ev sahibi olarak veya ev sahibini temsil eden emlak danışmanı olarak.
emlak danışmanı olarak doğru. Peki hani gelir çok önemli dedik. Biz bu bilgileri bir kere hani nasıl teyit edeceğiz? Hani nasıl bir e, doğru bir süreç yönetimi e, yapacağız? Çünkü mesela iş yerinden e, o e, başvuran kişinin işini teyit edebilmek amacıyla hani hemen bilgi veriyorlar mı dışarıdan arayan üçüncü e, şahıslara?
Tabii o da var. Yani arandığında sorulacak sorular bu verilen bilgilerin aslında muteber olup olmadığı, çünkü yani günümüzde hani çok basit bir şekilde hani sanki bir geliriniz var gibi arkadaşınızı ayarlayıp işte ona sanki işvereninizmiş gibi e, telefonda cevap verdirmeniz çok mümkün.
Ne yazık ki scamler değil mi? Evet.
Tabii bunları e, gene e, kontrol etmenin değişik ufak püf noktaları var açıkçası.
Kiminle dans ettiklerini göstermek açısından değil mi?
Evet, evet yani olmuyor da değil. Karşılaşıyoruz açıkçası. Çok olmasa da belki on başvurudan bir tanesinde bu tür e, zorlama başvurularla karşılaşıyoruz.
Ama hani işin enteresanı hani bazen hani bu emlakçılar vasıtasıyla geliyor ya, bu emlakçılar zaman zaman işin bir parçası, e, kiracıyı temsil edenler zaman zaman da tamamen bir haber durumdalar. Yani hiçbir şekilde kimi temsil ettiklerini bilmiyorlar. Yani sadece çünkü kendilerini bir hani evrakları tamamladım, evet bana bir başvuru formu geldi, e, tamam kimlik belgesi de geldi, bu evi de istiyor, hadi bakalım diyen ve sadece paperwork sürecini takip eden insanlar var. Ne yazık ki ikisini de e, görüyoruz değil mi?
Evet, evet. Yani aslında bunlar çok kolay. Yani işvereni arayıp onun e, insan kaynaklarının departmanına ulaşıp orada kimse e, o mektubu imzalayan kişi, mesela gelir belgesini imzalayan kişi, onunla konuşmaya çalışmak, e, ona birkaç e, ufak tefek soru sormak çok önemli.
Evet.
Yani gidip de örnek olarak insan kaynaklarından alabileceğiniz bilgiler var, alamayacağınız bilgiler var.
Evet.
En basiti o kişinin e, mesela doğum gününü size insan kaynaklarını sorduğunuzda vermiyor olması lazım. Çünkü bu özel bilgi. E, sosyal güvenlik numarasını, S I N numarasını insan kaynaklarının size hiçbir zaman vermiyor olması lazım. Çünkü bunlar kişisel özel bilgiler. O kişi o bilgileri vermeye çalışıyorsa telefonda bilin ki siz aslında e, gene doğru olmayan bir evrakla karşı, karşı karşıyasınız. O kiracının hızla uzaklaşmanız lazım.
Uzaklaşmak lazım. Evet. Şimdi bu kadar çok dikkat edilecek, kontrolden geçecek nokta varsa, hani bu bir ev sahibinin nasıl bir tecrübesi, yeteneği e, olmalı ki yani bu süreç yönetiminde bir sıkıntı yaşamasın?
Evet, burada da yani ev sahibi, e, tabii ki ev sahipleri baktığınızda hani gene rakamsal konuşursak belki senede iki üç tane kiralama işlemi yapıyordur.
Diyelim ve
Ondan gelen bir tecrübesi vardır. Belki de e, kendi çok yetkin hissediyordur. Bunda hiçbir problem yok. Ama öte yandan bir de belki şey düşünmek lazım. Hani tecrübeli bir emlak danışmanının e, senelik yaptığı işlemi düşündüğümüzde e, mesela ben kendi ekibimizden örnek vereyim.
tabii.
En azından ben kendim senede en az yani şu anda mesela iki bin yirmi birde sene başından bu yana en az belki otuzdan fazla kiralama işleminde aracılık ettim. O demek ki otuzdan fazla e, daire için belki yüzlerce kiracı adayını inceledim.
Evet.
Yani bunun karşılığında e, iki üç tane dairesi olan ve bunları kiralamaya uğraşan bir ev sahibinin e, tabii ki gördüğü e, durumlardan çok daha fazlasını karşılaşmış oluyor baktığınızda.
Hı hı.
Hani bütün bu e, bilgi birikiminden yararlanmak için tabii ki yapılması gereken emlak danışmanıyla çalışmak şart değil ama biz e, tabii ki şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet.
Yani bütün bu bilgi birimini niye kullanmasın ev sahibi?
Evet.
Neden bu işe bu kadar zaman ve zahmet ha-, e, verip sonradan da aslında belki de bir takım şeyleri gözden ka-, kaçırma riskini, e, göze alsın.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Ve her zaman dediğimiz gibi, e, bu konuda veya, e, emlak, mortgage, e, dünyasında herhangi bir sorunuz, e, ya da sohbet etme, e, isteğiniz olursa lütfen bizimle evet irtibata geçmekten çekinmeyin.
Biz buradayız. Hoşça kalın.